想到我的所有全在家里发嘛呆嘛，全在家里发嘛呆嘛呆嘛。为了 family，为了 hood freedom，坚持不会妥协发嘛呆嘛。
Evet efendim, bugün Sultanbeyli'ndeyiz. Adil Mahallesi'ndeyiz. Kapalı sosyete pazarındayız. İçeride neler var neler yok hep birlikte izleyelim, inceleyelim. Siz de eğlendirin. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini de açıp videomuzu takip etmenizi bekliyoruz efendim. Hazırsak hep beraber videomuza geçiyoruz. Haydi gidiyoruz. Sultanbeyli'nde sosyete pazarındayız. Kapalı pazar alanındayız. Bakalım içeride neler var neler yok. Birlikte izleyelim ve inceleyelim efendim. Hemen ilk girişte giyim karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi çamaşırlar. Parça 100 TL'den başlıyormuş. Hemen şuradan doğru sağ taraftan doğru girelim. Burada da giyimler görüyorsunuz 100 TL'den başlıyor. Kimseyi rahatsız etmeden. Çorap paket 35 TL diyor. Gördüğünüz gibi çoraplar 35 TL'den başlıyor.
Zeynep gel bak, çorap alıyorum sana.
Hemen bu kısımda 50 TL çoraplar bu şekilde gidiyor. Başka bir reyona doğru gidiyoruz. Terlikleri görüyorsunuz. Ev terlikleri, çocuk ayakkabıları bu şekilde 250 TL'den başlıyor. Terlikler 150 TL'den başlıyor. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Tanıyalım. Hoş bulduk.
Merhabalar. Biz İzmit'ten geliyoruz. Adım Tayfun.
Tayfun
Züccaciye malzemeleri satıyoruz. Her hafta cuma günü buradayız. Sıkıntımız yok. Güzel. Memnunuz pazardan.
Yoğunluk
Misafirlerimiz de memnun burada. Yoğunluk var. Her hafta yoğunluk daha da artıyor. Çünkü müşteriler Sultanbeyli halkı yeni yeni cuma günleri pazarın kurulduğundan haberdarlar kendileri. Her hafta biraz daha yoğunluk artıyor. Havalar da güzel gidiyor cuma günleri şansımıza. Biz memnunuz.
Şansımıza.
Buranın halkı da memnun olduğunu düşünüyorum. Fiyatlarımızı da biraz buraya geldiğimizde biraz daha alt sınırda tutuyoruz. Fiyatlarımızı da cüzi rakamlara satıyoruz. Cüzi karlarla satıyoruz ürünlerimizi. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Memnunuz. İnşallah hayırlısı olur. Böyle de devam etmesini diliyoruz.
İnşallah abi. Şöyle tezgahlarınızı hemen şöyle kısa bir geçelim.
Tabii şöyle buyurun.
Neler var abi hemen şöyle.
Şunlar mutfak malzemelerimiz, rondolarımız var, yağdanlıklarımız var, sıvı sabunluklarımız var. Genelde pratik ürünler satıyorum ben.
Evet.
Mutfakta kullanılan pratik ürünler satıyorum. Mikrofiber bezler. İnternette satılan ürünlerimiz var. Soyacaktır, markalı bıçaklardır. Ondan sonra şöyle pratik baharatlık ürünlerimiz var 12.
Şöyle.
Mesela şu tarz yine internette çok popüler ürünler var. Hediyelik tarzı eşyalarımız var.
Suluklarınız mesela.
Suluklarımız var. Bunlar polikarbon suluklardır.
Şu baharatlıklar ne kadar mesela baharatlıklar şöyle?
Baharatlıklar var. Salata kurutucusu. Mesela burada biz bunları 350 satıyoruz. Şu an internet fiyatları 690-750 arası değişiyor mesela. Makyaj aynalarımız var, 100 lira fiyatları. Yine bu ara internette çok popüler olan Dubai çikolatası kalıplarımız var.
Evet, <laughs> onu hemen çekelim ya.
Onun ufağı da var bize mesela. Büyüğü de var şöyle.
Bu
Çok satıyoruz yine bunlardan bu ara.
Dubai çikolatası değil mi abi?
Evet. Yine borosilikat ürünler var. Ateşe dayanıklı yağdanlıklar. Mesela bunun takımını 250 satıyoruz. İki yağdanlık, bir bambu altlık yağlık 250 satıyoruz. Ütü bezi kılıfları. Yine şu banyo paspasları dediğimiz abdest paspasları, su çekip kendi kendine kuruyan paspaslar olduğu yerde.
Kendi kendine.
Evet. Emici özelliği olan paspaslar var. Her eve ihtiyaç ürünleri satıyoruz işin açıkçası. Bu kadar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun zaman ayırdınız.
Kolay sağ olasın abicim.
Sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz 350 TL'den başlıyor. Komple 350 TL. Çeşit çeşit renkler, istediğiniz gibi ürünler mevcut. Sultanbeyli. Ne pazar olarak geçiyor bura? Sosyete pazarı.
Sultanbeyli Sosyete Pazarı.
Sosyete pazarı. Her cuma kuruluyor mu?
Evet.
Teşekkürler. Hemen gördüğünüz gibi pijama takımları. Hızlı yine geçiyoruz. Hemen fiyatları. Bunların da fiyatları kaç? Aynı. Çeşit çeşit renkler efendim. Başka bir reyona geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bayan kokuları, erkek kokuları, saç tokaları 1 liradan başlıyormuş saç tokaları. Hemen ses bombaları. Gördüğünüz gibi ses bombaları mevcut. Antika radyo var. Gördüğünüz gibi telefon kılıfları. Kolay gelsin. Telefon kılıfları ne kadar başlıyor?
Değişiyor abi fiyatları.
Fiyatlar değişiyor. Ortalama
150, 250, 350.
150, 250, 350 şekilde değişiyor. Kolay gelsin abi. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz, biz sosyete pazarında Sultanbeyli'nde Adil Mahallesi'nde videolarımızı çekmeye başladık. Araç tipi şarj cihazlar, saat, akıllı saatler, kulaklık var görüyorsunuz.
Hemen başka bir reyona doğru gidelim. Kolay gelsin abi. Nasıl çekiyoruz ama sıkıntı yok. Fiyatlar nasıl sizde başlıyor? Telefon tutucuları
250'ye var, 350'ye var, 450'ye var.
250'den 350, 450.
250'den başlıyor 650'ye kadar var çeşit.
250'den başlayıp 650'ye kadar gidiyor.
Aynen öyle.
250'den başlayıp 650'ye kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi telefon tutucular efendim. Gördüğünüz gibi çamaşır ağırlıkta 100 TL parça. Ne alırsan 100 TL efendim. Penyeler.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin abi? Sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Benim ismim Murat Salman.
Murat abim iyisin.
Teşekkür ederim. Hemen hemen 30 senedir bu işin içindeyiz. Baba mesleğimiz, babadan kalma. Geldik mahallemize güzel bir kapalı pazar kurduk. Pazarımız güzel.
Ama güzel olmuş abi.
Herkesi bekleriz. Fiyatlarımız uygundur. Diğer pazarlara göre hem tanıtım amaçlı hem de insanları buraya bir cazibe haline getirmesi için fiyatlarımız elimizden geldiği kadar uygundur. Herkesi buraya bekleriz.
Ne çeşit mesela ayakkabılarınız var size?
Bizde bayan, çocuk, spor ayakkabı, kundura, bot, her çeşit ayakkabı mevcut.
Mevcut.
Herkesi bekleriz tezgahımızda.
Fiyatlar mesela size hemen en düşükten
Ortalama fiyatlarımız şöyle 300 lira ve 700 lira bandında değişiyor.
değişiyor. Çok teşekkür ediyorum abicim.
Evet. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi ürünleri Murat abimizin ürünleri bu şekilde. Bütün 0-6 yaştan değil mi?
Baş tarafta tabii en ufak yaşımız şöyle 3 yaştan başlar bizde.
Ha, 3 yaştan başlıyor.
3 yaştan 44 yaşa, 50 yaşa kadar var.
Aynen. 3 yaştan başlayıp yani 50 yaşa kadar ayakkabılar mevcut burada sevgili takipçilerimiz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi 350 TL çocuk çizmeleri. Evet sevgili takipçilerimiz, çok kıymetli, çok değerli izleyicilerimiz, Sultanbeyli Adil Mahallesi'nde kurulan kapalı pazar, sosyete pazarı olarak geçiyor. Giyimden bütün aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Kolay gelsin abicim. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım. Neler yapıyoruz?
Ben Cumali Yeşil, züccaciye satıyorum. Bütün ürünlerim ithaldır. Kendim ithal ediyorum yurt dışında. Yani hepsi ithaldır. Hiçbiri de yurt dışında bulamazsınız. Hepsi de ithaldır. Şu anda gördüğünüz tabaklar Alman malıdır. Şu yama takım setleri. Bunlar Almandır. Tepsiler Şunlar Dubai'dir, bunlar Japon'dur. Ondan sonra kaşıklarım var. Çaydanlarım Alman malıdır. Hepsini ithal ediyorum. Şöyle geçelim.
Bardaklar mesela hemen.
Bardaklar da onlar da ithaldır yurt dışında. Uygun malların da uygun. Böyle takımı 200 liradır takımları.
Mesela fiyat olarak bardaklarınız takım olarak Kaç?
Takımları böyle alt üstü 200 lira.
200 liradan başlıyor.
Bunlar da böyle altılı gene 200 lira. Şu şeker tabakları 150 lira altılı.
Şu kahve fincan seti
Şöyle de göster. Kahve fincanları da 750'den 400 liraya düştü.
gördüğünüz gibi gerçekten göze hoş.
Yani Sultanbeyli sosyete pazarına için yaptık bu fiyatları. Normalde 700 lira, mağazada 1850 liraya satılıyor. Şöyle alayım ben size.
Hemen o tarafa doğru gelelim.
Şöyle Stanley termoslarımız var. Travel Food termoslarımız var.
Ne kadar termoslar mesela?
Stanley şu anda 1.9'dur. 1850 indirimli fiyatı. 2200'e satıyorduk.
Şeyi ne kadar litresi?
1.9'dur.
1.9.
48 saat sıcak, 48 saat soğuk. Bu da Travel Pot gene aynı 4 litredir. Üstünde yazıyor 48 saat soğuk, 48 saat sıcak. 1850, 2500'den 1850'ye düştü. Battaniyelerimiz var yurt dışına gelme gene. Bir tek kişilik var. 4 kilodan oluşur 850. Çift kişilik var 5 kilodan oluşur 950. Ve aynı şekilde yatak örtüsü, yatak setleri, bunlar da ithaldır hepsi. 4 parçadan oluşur. 2 tane yastık, battaniyesi, bir de çarşafı, o da battaniye şeklinde fırfırlı kenarları. O da 3500'den 2750. Sultanbeyli sosyete pazarı için biz bu fiyatları yaptık.
Mesela adres olarak, cadde olarak söyleme şansınız var mı?
Adil Mahallesi, Sultanbeyli Adil Mahallesi zaten sosyete pazarı yazdıkları zaman Tabii çıkıyor.
Otomatikman çıkıyor değil mi?
Adil Mahallesi Adil Ortaokulu'nun hemen karşısındadır. Sultanbeyli Otogar'ın arkasında.
Arkasında kalıyor.
Evet. İstediği yerde istediği servisler burada geçiyor.
Otobüse geçiyor.
Tabii otobüsler de geçiyor. Yakında zaten metro da yapılıyor. İnşallah Sultanbeyli'miz için çok güzel olacak.
Hayırlı olur inşallah.
Şunu da hatırlayayım değerli müşterilerimize. Instagram adresimiz Sosyeteci. Girdikleri zaman zaten çaydanlıkları görürler. Bizi takip etsinler. Orada da değişik ürünlerimiz var. Uygun fiyata kargolayabiliyoruz da. 81 ilimize de kargo imkanımız vardır. Teşekkür ederim.
Kargolar ücretli mi yoksa size ait?
Ücretler bize aittir. Evet. Kapıda ödeme imkanı da var bizde.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çamaşırlar 350'den 200'den başlıyor. 350-400'e kadar çıkıyor. Penyeler.
Gördüğünüz gibi takım 330 lira. Kolay gelsin abi. Nasılsınız, iyisiniz? Takımı ne kadar abi, çocuk takımı? Bunlar çocuk herhalde değil mi?
Çocuk takımları 200'den başlıyor. Bunlar 450.
450.
300'e var. 200-250 var.
Kolay gelsin abi. Pazarda gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bayan iç giyimler. Fazla detay vermeye gerek yok. Gördüğünüz gibi ayakkabılar sosyete pazarında mevcut. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Nasılsınız, iyisiniz? Evet, kolay gelsin abicim.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Seni tanıyalım. Nasıl gidiyor pazar?
Pazarımız güzel, yeni açıldı. Müşterilerimiz de geliyor yavaş yavaş, alışıyor. Memnunuz yani.
Kalabalık olarak nasıl?
Kalabalık güzel. İyi kalabalık var. Olacak inşallah yani.
Daha da tanınsa daha da güzel olacak.
Tabii ilerleyen zamanda daha güzel olacak, daha iyice olacak yani.
Ne çeşitleriniz var ayakkabı mesela ayakkabıda?
Spor çeşidi var, bayan çeşidi var, her çeşidimiz var. Uhlarımız var, çocuk botlarımız var, çocuk sporlarımız var, erkek sporlarımız var, bayan sporu, her çeşit var. Aradığın her şey var yani.
Fiyat olarak mesela kaçtan başlayıp kaça kadar en son?
Yok, yok. Fiyatlarımız 500 liradan 600 arası geziyor yani.
500-600 arası geziyor.
Evet.
Buradan eklemek istediğiniz var mı? Şöyle.
Teşekkür ederiz.
Size teşekkür ediyorum. İyi satışlar efendim.
Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bayan giyim, penyeler, kazaklar bu şekilde gidiyor. Pazar bu şekilde, hemen hızlı yine geçiyoruz. Kolay gelsin usta. Nasılsınız, iyisiniz? Ne kadar fiyatlar? 250'den mi? 250'den başlıyor. Parçası değil mi 250? Parça 250'den. Gördüğünüz gibi tezgahlar bu şekilde. Pantolonlar 300 liradan başlıyor. Hepsi var gördüğünüz gibi tezgah 300 liradan abimiz satışa sunmuş. Renk renk pantolonlar. Erkek, bayan bu şekilde devam ediyor. Kolay gelsin.
Ben Ayetullah, Malatyalıyım. Sultanbeyli esnaflarındanım. Burayı açtık, başladık. İnşallah iyi olur.
Tezgahlarınızda ne ürünler var mesela?
Burada bayan üzeri her türlü var.
Bayan üzerine değil mi hepsi?
Erkek bayan ağırlıklı, erkek de var. Çorabın kilotlusu, diz altı, pamuklu, soket, evet.
Çorap üzerinde değil mi hepsi?
Full çeşitlerimiz mevcuttur.
İşte gördüğünüz gibi Sizin başka yeriniz var mı abi yoksa?
Ekstra Sultanbeyli merkezde mağazam da var.
Mağazada.
Evet, çorap üzeri, çorap dünyası. Sultanbeyli merkezde. Çağrı Market'in karşısı balıkçının yanındayız. Sultanbeyli balıkçının yanında.
Balıkçının yanında.
Oraya da bekleriz. Full çeşitlerimiz mevcut orada.
Sırf cuma günleri geliyorsunuz buraya.
Cuma günleri buradayız.
Orada her gün oradasın.
Orada her gün, mağazamız her gün açık.
Her gün
Ekstra pazartesi de tezgahımız var burada.
Yine pazartesi oluyor mu burada?
Aynı pazartesi de var. Haftada 2 gün buranın pazarı.
Pazartesi mesela burada ne kuruluyor?
Pazartesi gene giyim ağırlıklı sebze de var burada.
Sebze.
Evet, çeşidi var.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Eklemek istediğim bir şey varsa ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Sultanbeyli Sosyete Pazarı'nda biz gezmeye devam ediyoruz. Kimseyi göstermeden böyle arkayı buz ettik mecburen. Çünkü rahatsız oluyorlar. Ablalarımız çekmeyin diyorlar. Bize yüzlerini pek göstermemek için. Sinema sisteminde çekiyoruz. Pazarı gördüğünüz gibi gezdik. Fiyatlar belli. İlk kez geldik. Sizin de gelmenizi tavsiye ederiz gerçekten. Sultanbeyli'nin Adil Mahallesi'nde kuruluyor. Kapalı pazar yeri diye geçiyor. Bilginize diyoruz. Pazartesi günlerde hem giyim hem zebze kuruluyormuş. Bilginize diyoruz. Cuma günlerde böyle sosyete pazarı kuruluyor. Bugün bizim için hastaneye gittik. İşimiz bitti. Dönüşte de mahallemize yakın olduğu için hem uğrayalım dedik hem de videosunu çektik. Bu şekilde biz biraz daha geziyoruz.
Evet Sayın Sultanbeyli halkı, sizi pazarımıza bekliyoruz. Her şey ucuz, her şey indirimli. Ekonomiye full faydalı ürünlerimizi alabilirsiniz. Burada 25 lira yastık yüzlerimiz, 150 liraya alezlerimiz. Burada çorap tezgahımız, çoraplarımızda full indirim var. Çamaşır bölümü.
Hemen şöyle gidelim. Hem ne kadar mesela çamaşır?
Evet. Kışlık taytlarımız 75 lira. Yazlık taytlar uzunlar 75 lira. 50 liraya taytlar. Terzi bu paraya dikişini dikmez yani.
Ben de terzim çünkü ben de dikmem abi. Şimdi gerçi el parasını kurtarmaz.
<laughs> Aynen öyle abicim. Çamaşırlarda kesinlikle boya verme, çekme yapma olmaz. Çamaşırlarımız full pamuktan yapılmaktadır. 50 lira. Boxerlarımız 75 lira. Tutku atletlerimiz 75 lira. Çocuk pijama takımlarımız 300 lira, 250 lira. Polarlarımız 100 lira. Bunlarda full kampanya var. Evet. Tişörtlerimiz, kazaklarımız full 250 liraya polonun kazağını satıyoruz burada.
Hepsi mi 250 böyle?
250, 200, 150, 100.
200.
Her bütçeye uygun ürünümüz var.
Yani değişiyor. Ürünlerimiz var.
Evet. Full markalarımız 200 lira. Tek alt, defo yok, sakat yok, kandırmaca yok. Sultanbeyli'ye açılışa özel fiyatlarımız full devam ediyor. Burada her cuma günü halkımızla bir aradayız. Halkımıza hizmet vermekte şeref duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum abicim verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olasın.
Evet, gördüğünüz gibi yolluklar, halılar efendim, çeşit çeşit halılar var gördüğünüz gibi. Montlar var. Hemen mont bölümüne doğru gidelim. Yolluklar var. Fiyatları alamadık. Abimiz şu anda müsait olmadığı için bu şekilde efendim. Pazarın girişinde hemen çocuk bereleri, şapkalar. Evet, kolay gelsin. Tanıyalım sizi abi.
Teşekkür ederim. Ben Tolga. Pazarcılık yapıyorum 5 seneden beri. Sultanbeyli pazarımıza geldik bugün.
Ne tezgahlarınızda ne ürünler var mesela abi? Hemen kısaca.
Atkı, bere, eldiven. Çocuk için olsun, yetişkinler için olsun. En kalitesini getirmeye çalışıyoruz.
Fiyat olarak bandı fiyat
Fiyat olarak 75 ila 150 civarı, yine mağazaların altında seyretmeye çalışıyoruz.
altında satılıyor.
Çünkü pazar olduğumuz için.
Bir şeyli olsun değil mi?
Tabii pazarın bir farkı olsun diye.
Farklı olsun.
Ki müşterilerimize de memnuniyetlerini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki pazarı nasıl buldunuz? Açılalı geç bir ay oldu hemen hemen de.
Evet, bir ay oldu. Çok güzel oldu. Semtimiz için çok güzel oldu. Kapalı bir pazar ihtiyacı vardı zaten. Konum olarak da çok güzel. Halkımıza hayırlısı olsun.
Aynen, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Kolay gelsin. Hediyelik eşyalar. Hediyelik eşyaları görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Güzel bir şömine var. Saatler. Bu şekilde biz devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz gibi. Hemen gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz. Pantolonlar, mont çeşitleri. Sen bakıyorsun genç.
Evet abi.
Fiyatları alalım senden. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlarımız, sivitlerimiz 350 lira abi. Montlarımız 1000 lira ve 3000 lira arası değişiyor. Ama Evet.
Her bedene göre var değil mi montlar?
Genellikle 1000 lira ama. 1000 lira veya 1500 TL.
1000 lirada başlayıp 1500 lira kadar çıkıyor.
Evet abi. Şöyle Türkçiler de var, outdoorlar da var başta.
Değil mi?
Su, rüzgar fark geçmiyor yani.
Bunlar ne kadar?
Bunlar 1,5.
1,5.
Evet ama bunlar şöyle bir şey var. İndirim de yaparız. Bunlar çift taraflı.
Çift taraflı, iki taraflı kullanabiliyorsun. O güzel.
Evet yani ben size şöyle göstereyim.
Hemen görüyorsun.
Şöyle.
Kış bitti, yaza dönüyoruz, hemen çeviriyoruz.
Evet.
Aynen o şekilde.
Bu tarafını da çıkaralım abi.
Bu şekilde. Aynen bu şekilde. Şöyle al, sesini güzel alalım.
Nasıl?
Okuyor muyuz?
Evet, okuyor. Ya ben okumuyorum abi.
Neden?
Ya şimdi okul bana göre değil, biliyor musun?
Pazardan mı cazip?
Abim okumadım mı okumayacaksın yani. Ben mesela çok kapasiteli bir insan değildim. Hemen geldim pazara geldim babama yardım etmeye abi. Benim babam bir de 38 yaşında, biliyor musun?
38 yaşında. Sen kaç yaşındasın?
Tabii ben 12.
Maşallah. Baban genç.
Tabii babam genç. Babam genç abi. O yüzden ona yardıma geldim yani.
Aynen. Yardım olacaksın ki destek olacak. Birlikte büyüyeceğiz.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Yok, hiç sıkıntı yok abi.
Hadi kolay. YouTube'dan yayınlayacağız.
Tamam, ben izlerim bunu.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Gördüğünüz gibi ufak tavalar, ufak tencereler, saklama kapları, bardaklar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yağlıklar. Bu şekilde. Hemen fincanları görüyorsunuz. Saklama kapları. Efendim ne ararsanız mevcut burada. Hemen gördüğünüz gibi bu şekilde ürünler. Çöp kovaları. Çeşit çeşit sepetler efendim. Ne alırsan 100 lira. Desem yalan olur, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bardak.
Abi 100 liraya bayanlar.
100 lira ne abi? Hepsi mi?
Her şey 100 lira.
Her şey 100 lira diyor abimiz burada.
Kameracı çek. Bu fiyatta yok abla. Vay vay ne kadar güzel şeyler. Vay vay bak bak abi aynı bana benziyor. Aynı bana benziyor. Ne kadar güzel. Almazsan yakarım. Vay vay.
Nasılsın, iyisin abi?
Ne abi?
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor pazar?
İyiyim çok şükür. İnşallah böyle giderse var ya muhteşem olacağız. Pazar çok güzel. Belediyeden destek istiyoruz. Pazar kalkmasın. Yani halk için
Bu pazar sürekli kurulacak mı abi?
İnşallah inşallah belediye izin verirse inşallah. Bakalım hayırlısı olsun inşallah hepimiz için.
Sende ürünler ne kadar? Tezgahında ne ürünler var mesela?
Abi ayakkabı, terlik, bandu, bize her şey var. Biz normalde her şeyi getiriyoruz. Bugün bunlar var.
Fiyat olarak?
Abi markayı fazla çekme abi.
Yok. Fiyat olarak.
Ya 250 milyon sabit. 250 milyon ayakkabı mı var? Abi yeter yeter abi yeter.
Aynen.
Şov yapalım.
Evet.
Maşallah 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 maşallah. Haydi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Abimize destek olun.
Son videomuz, son şeyimiz.
Evet, herkese öncelikle hayırlı alışverişler, esnaf arkadaşlara hayırlı işler. Sultanbeyli Adil Mahallesi Sosyete Pazarı'ndayız. Ürünlerimiz orijinal bambu, akasyadır. İndirimli kampanyalardan haberdar olmak için Gold Black 34'ü de takip edebilirsiniz. Haftanın her cuma günleri buradayız. Hepinizi bekleriz.
Fiyat olarak sabit mi abi?
150 lira. Efendim?
Fiyat olarak hepsi
Fiyatlarımız karışık fiyatlardır. Her bütçeye uygun ürünlerimiz var. Sepet çeşitlerimiz var.
Evet.
Yağdanlık çeşitlerimiz, bambu çeşitlerimiz. Ürünlerimiz birinci kalite bambu ve akasyadan oluşmaktadır efendim. Dediğim gibi hepinizi sergimize bekleriz.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Mikrofon.
Sevgili takipçilerimiz, çok kıymetli ve çok değerli izleyicilerimiz. Bir videonun da artık burada sonuna geldik. Pazarı gezdik. Ufak tefek bilgiler aldık. Gerçekten pazar çok temiz bir pazar. Yoğunluk yeni yeni artıyor. Bizler de artık videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize destek olmayı, süper teşekkür var. Ondan da bize destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Saygılarımız efendim. Görüşmek üzere.
全在家里 find my diamond diamond。为了 family，为了 hood freedom，坚持不会退缩，find my diamond。别抢夺我的所有，全在家里 find my diamond，全在家里 find my diamond diamond。为了 family，为了 hood freedom，坚持不会退缩，find my diamond。别抢夺我的所有，全在家里 find my diamond，全在家里 find my diamond diamond。为了 family，为了 hood freedom，坚持不会退缩，find my diamond。别抢夺我的。